Ay
Ve Banu
Aa,
kızlar.
Zorlu hoş
gel
Hoş bulduk.
geldin.
Banu'cum gel otur.
Hoş bulduk. Öpüyorum sizi.
Ne kadar hoş gözüküyorsun.
Çok da şıksın.
Teşekkür ederim. Modacılarım Aslı Oruç e, ve Selma Oruç hazırladı.
Çok şık geldin.
Ben de giydim sizin için.
Sanki böyle bir yılbaşı, bir bayram, bir özel gün gibi ama sen hep bize özel geliyorsun zaten.
Evet. Aynen öyle. Çünkü yeni, aynen yeni şarkımı ilk kez sizde seslendirdim.
Hayırlı uğurlu olsun. Şans getiririz inşallah.
Şans getirir. A bir müzikten çıktı yapımcım Yusuf Kırmızıgül.
Acaba yapımcım bizi dinlediğinde biraz evvel antidepresanı <laughs> ne düşünür?
Ee, <laughs>
Bir yapımcı bizi dinlediğinde ne düşünür? Sen biraz evvel bizi dinledin mi?
dinledik orada danslar ettiğimiz için biz e, başka bir şey dedik ama
Ha.
Senin repertuarında var mı antidepresan?
başka bir şu an almadım ama alacağım yani.
Şimdi hemen alabiliriz. <clears throat> Buyurun.
Neydi şarkı? Bir dakika.
Aslan gibisin, senden ses çıkıyor.
Şarkının bir çıkışını şöyle bir kalıcılara masanın üstüne, masaüstü kalıcılar.
Evet, şuraya nasıl oluyor?
<laughs>
Demiştik ama.
Nasıl şarkı?
Git.
Gitme buradan, sen olmadan asla ben yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Kafayı yiyorum.
Dersine çalışıp gelmiş, çok belli.
Ya. Evet.
Yok, benim tarzımda bir şarkı aslında.
<laughs> Ha, oku, okuyorsun zaten herhalde.
Keşke, evet tabii tabii yani benim batıya daha böyle yatkın bir şarkı ama çok güzel
Hı hı.
Sen bu hazırlanmamış hali mi bu şarkının henüz?
sözleri. Evet evet hiç repertuarımda yok yani gerçekten yok. Bu hafta konserimde okumayı planladım. Yok yani kulaktan dolma.
Önden canlı yayında okudun.
Gayet güzel, çok iyi okudu.
Teşekkür ediyorum.
Evet. Harika yorumladın.
<laughs> Çok güzel şarkı.
Sen bir de bu şarkıyı Merve Boluğur'dan dinle.
Evet.
Değil mi Mügeciğim?
Ne yapmış Merve?
Merve mi biz mi?
<laughs>
Ee, sana şöyle söyleyeyim, Merve demek istiyorum.
Seçiminizi yapın. Bence Merve. Merve. Biz Merve'den sonra.
<laughs> Dinleyelim bir Merve'yi de.
Peki dinleyelim.
Merve Hanım, güzel bir sahne performansı. Arkadaşınızın da doğum günüydü. Çok da şıksınız. Tekrardan antidepresan parçasını da içeride seslendirdiniz. Bu sefer e, hikayeden daha profesyonel bir ortamdaydı. Neler söyleyeceksiniz? Parçayı çünkü eleştirenler de oldu, iyi okuyamıyor diye. Bunlardan bir tanesi de Selen Görgüzel'di. Son dönemde açıklamaları vardı kendisinin. Sizin için akli melekeleri yerinde değil dedi. Kardeşim Mert'i kurtardı dedi. Bu konular hakkında hiçbir zaman konuşmadınız. Zaten yine konuşmayacaksınız anladığımız kadarıyla. İyi akşamlar. Dikkat edin kendinize.
Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Tamam. Banu bu zorlu sınavdan geçti. Geçemeyenler de var bizim gibi. Ama ben Merve'nin burada bir parantez açacağım. Bir şeye takıldım.
Ne güzel taksi buldu öyle.
Bu haberi, bu haberde, bu haberde sana söyleyeyim mi?
Ben taksiye takıldım.
Merve'nin antidepresan yorumundan daha önemli bir şey varsa, bir detay varsa Merve'nin kulüpten çık- çıkıp iki adım attıktan sonra taksi bulması o saatte kolaylıkla bulabilir belki de, çok geç bir
Taksi bulması. İstanbul'da taksi buluyor.
Geç saat olduğu için bulabilir belki
saat ya da
Hiç belli olmaz.
de.
çağırdılar.
Belki de çağırdılar. Ona bir takıldım yani. Şarkıda olduğu kadar. <laughs>
Şimdi Merve'nin performansını nasıl buldun? Merve e,
Merve'yi seviyorum ben ya.
Evet.
yanındakine güvendi, mikrofonu ona uzattı. O da dedi ki hayır ben şarkıyı hiç bilmiyorum dedi. Merve dedi ki Allah ben ne yaptım, tek başıma bu danaya girilir mi?
Evet.
Değil mi?
Ya şimdi...
Sen ben olsak tamam da ben onun o kafada olduğunu hiç düşünmüyorum. Ee.
Yok yok, bir, bir sıkıntıya düştü oralarda. Nasıl
Bilmiyorum.
Ama şimdi o şarkının tonu, mesela şarkıcının okuduğu ton farklı,
toparlayacağım krizi yaşadı.
Hmm.
benim farklı. O şimdi karaoke olsa bile uymayabilir, o da var yani.
Herkesin farklı.
Ama Merve çok şeker, aslında çok da iyi bir oyuncu.
Bak evet, Esra Dermancıoğlu da bambaşka yorumluyor çünkü.
<laughs> Öyle mi?
Ama sosyal medya varken e, tabii insanlar herhangi bir performanslarını böyle bir kulüpte ya da canlı yayında dile getirmekten korkuyorlar. Çünkü hurra yükseliyor feci şeyler. Bak şimdi önümüzde Elon Musk, Twitter'ın sahibi Elon Musk'tan yeni bir tartışma var.
Hmm.
Şöyle bir soru sordu takipçilerine. Instagram insanları depresyona sokarken Twitter kızdırıyor. Peki hangisi daha iyi?
Evet, seyircilerimize de soralım.
Sana soralım. Size de
Öncelikle
Instagram mı,
soralım.
Elon, Elon Musk'ın çok büyük bir hayranıyım, en başta onu söyleyeyim.
Twitter mı?
Evet.
Evet.
Bence benim tercihim Twitter. Ben Twitter'ı daha çok seviyorum aslında.
Evet.
E, Twitter'a bakmadan şeyi alamıyorum o gün ama Instagram artık benim için çok şey oldu. Hani böyle eğlence, gezme, tozma şeyler ama Twitter'da e, bir takım gerçekler yazılıyor, fikirlerin yazılıyor.
Hı.
Çok güzel bence. Yani benim için sinirleniyorsun tabii.
Peki dolmuyor musun böyle yüreğinin? Evet.
Yani o çok doğru. Twitter sinirlendiriyor. Instagram'da depresyona neden sokuyor? O da doğru. Bence şey, insanlar insanların hayatlarına özeniyorlar.
Evet.
Ya, o kötü bir şey.
Hmm.
Yani kıyaslama yapıyorlar, işte ne bileyim ya olmadık e, insanların hayatları gibi olmaya çabalıyorlar.
Kıyaslama.
Olamayınca bence depresyona giriyorlar ya da sevgilisini başka biriyle görüyor. Bir şeyler oluyor yani, bir şeyler başlıyor orada. Sosyal ilişkilerinde de bir bozulma oluyor bence.
Instagram'ın e, Instagram'ın insanların psikolojisini ve e, e, beden algısını bozduğunu, sahte hayatların pohpohlandığı yazılmış takipçiler tarafından.
Katılıyorum. Bravo. Katılıyorum.
Twitter'ın bazen sinir bozucu olmasına rağmen Instagram kadar sahte ve gösteriş odaklı bir platform olmadığı için daha iyi olduğu ve tercih edildiği de ortaya çıkmış.
Ya Twitter gerçekçi.
Twitter'da görüşler
Gerçekçi.
Fikirler.
Instagram'da gösterişler diyebiliriz.
Evet. Gösterişler. Aynen.
Ee, Twitter'da fikirler, Instagram'da kibirler öne çıkıyor
Evet. Ha bravo,
Evet, kibirler.
diyebiliriz.
kibirler doğru.
Ee, Twitter, Twitter gerer, Instagram rahatlatır.
Hava atma.
Twitter'a girdiğin zaman dünya yanıyor, yıkılıyor, bitiyordur. Instagram'a girdiğin zaman her şey lay lay lom hopaşinanay vaziyetindedir. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Aynen onu söylemeyecektim, sen söyledin.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bu,
Instagram yalan dünya, Twitter biraz daha gerçek.
bu programı Instagram yokken de yapıyorduk değil mi? Yapıyorduk.
Yapıyorduk.
Twitter'ımız vardı o zaman.
Tabii yapıyorduk.
Ha Twitter var değil mi o zaman?
Evet.
Evet.
Tamam, okey, ben karıştırdım.
Yani hatta Twitter olma, olmadı, ha
Yoktu yani.
Twitter'ımız vardı, Twitter'ımız vardı.
Twitter vardı. Evet.
Var.
Ee, ama hani sosyal medya bu kadar yoğun değildi.
Değil değil mi?
Hatta Twitter'ları ekrana getiriyorduk. Arada yaramaz şeyler geliyordu.
Ne yaptı?
Hop kapat falan diyorduk.
Aynen.
Evet, sinirinizin bozulmasını mı tercih edersiniz Twitter'a takip edip, yoksa Instagram'ın yalan dünyasında gerilmeyi mi?
Ben önce bir Twitter'a giriyorum.
Karışık.
Geriliyorum, geriliyorum çünkü e, Twitter daha kasvetli bir dünya.
Yüreğini sıkıştırıyor.
Orada böyle bir sıkılıyorsun, strese giriyorsun, nasıl olacak, nasıl bitecek falan falan böyle diyorsun.
Dünya başına çökecekmiş gibi.
İçin daraldıktan sonra Instagram'a giriyorsun. Oh be falan diyorsun, böyle bir nefes alıyorsun.
E, Instagram'da çok resim paylaşıyorlar da o yüzden.
Evet. Bir de her şey,
Twitter'da resim olayı yok yani.
Ben sana bir
herkes çok mutlu biliyor musun?
Çok güzel ve çok
şey
<laughs>
mutlu.
söyleyeyim mi?
Evet.
O yalan dünyayı bildiğim için Instagram da bazen beni çok geriyor.
<laughs> Çok güzel. Evet, evet.
Feci geriyor.
Ya ben çok girmiyorum artık. Kendi haberlerimi koyuyorum.
Sen kolay kolay gerilir misin, sinirlenir misin kolay kolay?
Sevmiyorum. Ha ben, ben yay burcuyum.
Sinirlenir.
Nur senden pay biç. <laughs> Ben gerildim mi o gerilim hattına
Sen en son,
Biliyoruz.
yanaşmamak lazım.
sen en son bizim yayında iki bin on dokuz, hiç unutmuyoruz, bizim
Aa, hatırlatma. <laughs> Ya. Ay çok çok
Ya unutur muyuz?
yayında bir gerildi.
gerildim. Hıncımı alamadım, dışarıda devam.
Banu İtalyanca bir şarkı söyledi.
Ha, evet, evet.
Ozan Doğulu'nun sevgilisi, şarkıcı sevgilisi Hera öyle bir şey söyledi ki Banu gerildi, gerildi ve patladı. O anları bir izleyelim.
Ay yine mi?
İzleyelim.
Ee, kaçar mı? <laughs> Evet.
<laughs> Çok güldüm ya.
Sonraki zamanlarda ne oldu? Herhalde hiç böyle bir teşviki mesain oldu mu?
Vallahi, vallahi inan ki yanlış anlamayın yani hiç ben tanımıyordum zaten. Ya şu an sokakta görsem bile tanımam bak, ne yalan söyleyeyim.
Ha. Hı.
O yüzden hiç şu anda gülüyorum yani sadece.
Ama orada iyi gerilmiştin.
Gülünç ne olur. Geri ben öyleyim yani o ben de e, duygularım <laughs> tavan oldu mu tamam yani.
Hı. Duygular tavan.
Toz duman yani her şey. Ya haksızlığa gelemiyorum belki de, bilmiyorum yani işte insanız olabiliyor ama hiç dinlemem yani öyle canlı yayınmış şöyleymiş böyleymiş.